Türkiye'de ülkemizde her yıl yaklaşık yüz yirmi beş ila yüz elli bin kişi arasında bir popülasyon safra kesesi taşlarından ameliyat olmakta. Aslına bakarsanız bu toplumun, toplumun her yaşa baktığımızda genelinin, e, üçte birinin safra kesesi taşlarıyla bir şekilde özellikle doksanlı yıllardan itibaren ülkemize de bir pandemi şeklinde artan obezite sorununa ve eşdeğer olarak safra kesesi taşlarındaki artmayı da görmekteyiz. Netice olarak birçok insan karşımıza genel cerrahi polikliniğinde check-up olsun, başka bir bölüme gidip tesadüfen de olsa safra kesesi taşlarıyla muzdarip olarak karşımıza gelebiliyor. Biz bu hastalara diyoruz ki aslında biz her safra kesesi taşını ameliyat etmiyoruz. Bir takım kriterler var. Eğer tabii ki kanala düşmüş, pankreatit yapmışsa, iltihap yapmışsa, komplikasyonlara yol açmışsa, safra kesesine bağlı bir takım hayat tehdit eden ya da etmeyen böyle bir durum olduğunda zaten ameliyat öneriyoruz. Ancak bir de aslında hiç şikayeti olmayıp da tesadüfen safra kesesi taşı olduğunu öğrenip karşımıza gelen bir takım insanlar var. Biz safra kesesi taşını ne yapalım ya da ne yapmayalım? Eskiden şöyle bir kavram vardı, aslında hala var. Sessiz safra kesesi taşları. Biz bunları ne yapalım? Aslında bunlarla ilgili klasik kitap bilgisi şudur. Dört tane çok ciddi problem olan hasta var. Birincisi, bunlardan birincisi milimetrik taş ya da bir buçuk santimden büyük taşların yol açacağı sorunlar. Bir şikayeti olmasa bile milimetrik taşların ana safra kanalına düşmesi sonucu oluşabilecek pankreatit gibi sıkıntılar olabileceğinden, bir buçuk santimetrenin üzerindeki taşların da, e, enfeksiyona yol açabileceğinden ötürü bu, bu taşlarda biz aslında bu insanlarda bir ameliyat önerimiz oluyor. İkinci bir tanesi de şu, diyabetik hasta grubu. Diyabetik hastalarda maalesef safra kesesi komplikasyonlarından en önemlilerinden biri olan perforasyon, e, gibi ağrıyla bize gelebilecek olayları diyabet gölgeleyebileceği için ve bu anlaşılamayacağı için tanıda, yani acil durum tanısında geç kalınmasından korktuğumuz için bu hastalarda herhangi bir şikayet olmasa da ya da olsa da fark edemeyeceğimiz için ameliyat önermekteyiz. Bir diğer grupsa safra kesesi poliplerinin boyutları. Onu burada anlatmaya gerek yok. Bir takım kurallar var. Safra kesesi polibi ameliyatta gerektirebilir ya da takip gerektirebilir. Ameliyat gerektirenlerin ve takip gerektirenlerin de aslında net olarak boyuta bağlı olduğunu bilmekteyiz. Bir diğeri de safra kesesinde üç santimden büyük, daha doğrusu porselen dediğimiz, yani safra kesesini tamamen kaplayan taşlar kesin olmamakla beraber, yani bunun bir kanıtı yok ama safra kesesi kanserine artış olabileceğinin şüphesi. Daha doğrusu safra kesesi kanseriyle bunların birlikteliği fazla olduğu için sanki safra kesesi kanserine yol açıyormuşçasına bir inanış var.
Bu yüzden de bunların da ameliyat edilmesi önerilmekte.